Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmain. Sözlerime Yüce Rabbime hamdü sena, iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selamla başlıyorum. Değerli kardeşlerim, İslam kardeşliği ile ilgili hadis-i şerifleri okumaya, anlamaya, anlatmaya devam ediyoruz. Elimizdeki eser Riyâzü's Sâlihîn. İslam dünyasında en meşhur hadis-i şerif kitaplarından. bin dokuz yüz civarında sahih ve makbul hadisin derlendiği bu eserin müellifi Suriyeli Neva kasabasından İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. Ziyaret etmek nasip oldu. Şam ile Busra arasında, Şam'a yüz elli kilometre mesafede, güneyde şirin bir kasaba. Konumuz hayırda aracılık etmek. Kâle Teala, Estaizu billah, bismillah. Men yeşfa şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha. Kim güzel bir aracılık ederse ondan bir nasip alır. Bir hisse alır. Evet, aracılık etme, referans olma, dünürlük yapma, yardımcı olma, tavsiye etme, insanların arasını bulma, aile fertlerini barıştırma, küs ve dargın olanların arasını bulma genişletilebilir. Güzellikle bunu yapan kimse bundan bir nasip, bir hisse alır. وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً. Kim kötü bir aracılıkta bulunursa ondan da bir günah yüklenir. Evet. Ayet-i Kerime Nisa suresi seksen beş. Şimdi bu ayetlerin numarasını verdiğimiz zaman açıp tefsirlerden okuyan kardeşlerimiz var. Manasını daha derin anlayabilmek için.
Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ın naklettiği, rivayet ettiği hadiste başlıyoruz. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu kal, kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İze etâhu tâlibu hâcetin akbele alâ cülesâihi. Peygamberimize bir ihtiyaç sahibi biri geldiğinde orada meclisinde bulunan insanlara döner. Kal işfa'u tu'ceru. Aracılık edin, sevap kazanın. Şimdi bizi dinleyen bazı kardeşlerimiz ya böyle uzun hadisleri ezberleyemiyoruz diyor. İşte size iki kelimelik hadis. Buhari ve Müslim'in sahihlerinde naklettiği en sahih hadis-i şeriflerden. İşfe'u, şefaatçi olun, referans olun, tavsiye edin, tu'ceru, sevap kazanın. Ecre erişin. Ve yakdillahu ala lisani nebiyyihi me ahabbe. Allah peygamberinin diliyle böyle sevdiği kimselerin ihtiyacını bu şekilde görür. Evet, ne güzel. Aracılık etme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır demezdi. Bir şair öyle diyor. O hiç hayır demedi. Yok demedi. La demedi. Sadece la ilahe illallah derken la dedi. Şu güzel ifadeye bakın. Geleni boş çevirmemek. Elinde yoksa birilerine havale etmek. Elinde yoksa yarın gel demek. Elinde yoksa dua ile yetinmek ama hayır demedi. Reddetmedi, paylamadı. Herhangi bir şekilde ters bir ifade kullanmadı. Hayırda yardımcılık. Evet. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma fi kıssati Berirete ve zevciha. Berire eşinden ayrılıyordu. Kale lehen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe validemizin hizmetçisi Berire. Peygamberimiz ona lev raca'tihi, eşine dönsen dedi. Bu aile huzurunu devam ettirsen nasıl olur? Kalet ya Resulallah te'muruni, ey Allah'ın Resulü, bu bir emir midir? Yani bu ifadenizi bir emir olarak anlayabilir miyim? Kale la innema eşfa'u. Ben ancak aracılık ediyorum.
Ben sadece tavsiye ediyorum. Emretmiyorum. Çünkü Peygamberimizin emri ise yerine getirmek zorunda. Ama aile konularında böyle kesin emir vermek doğru değil. Kâlet la hacete li fihi. Benim artık bu adamda ihtiyacım yoktur dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ısrar etmedi. Tavsiyede bulunabiliriz. E, muhatabımız o tavsiyeyi kabul eder, kabul etmez. Biz iyi gördüğümüz şeyi tavsiye ederiz. Hayırda öncülük, hayırda aracılık ederiz. Buna güzel şefaat denir. Bir de engel olmak, pasifize etmek veya işi yokuşa sürmek, mani olmak. E bunlar da kötü aracılıktır. E bunun da elbette cezası ve günahı vardır. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. İyilikte, takvada yardımcı olun, işbirliği yapın. Günahta, haramda, haddi aşmada, düşmanlıkta birilerine yardımcı olmayın. Ayet-i kerime böyle. Kâlallahu Teala la hayra fî kesîrin min necvâhum. Milletin kendi aralarında yaptıkları konuşmaların çoğunda hayır yok. İlla men emara bi sadakatin. Hayrı tavsiye ederlerse, sadaka vermeyi emrederlerse, ev ma'rufin veya iyiliği tavsiye ederlerse, ev ıslahin beynen nas, insanlar arasını ıslah etmek için konuşurlarsa bu müstesna. Yani konuşmalarımız genellikle laubali veya mubah, yani sevap değil, günah değil ama hayrı tavsiye edenler, iyiliği tavsiye edenler, insanların arasını bulma, ıslah etmeyi tavsiye edenler elbette bu konuşmalarıyla hayır, bereket kazanırlar. Ve kâle Teala وَالصُّلْهُ hayr. Cenab-ı Hak buyuruyor ki barış hayırlıdır. Uzlaşma hayırlıdır. Ülkeler arasında olduğu gibi cemaatler arasında da, aile içinde de ayet-i kerimelerde barış ve uzlaşma daima en hayırlıdır buyuruluyor. Fettekullâhe ve aslihu zâte beynikum. Allah'tan korkun. Cenab-ı Hakk'a tazim görevinizi en güzel şekilde yerine getirin ve aranızı ıslah edin.
Birbirinize davranırken güzellikle davranın. Ve kâle Teala innemel mu'minûne ihve fe aslihu beyne ahaveykum. Müminler ancak kardeştirler. Kardeşlerinizin arasını bulun. İnsanların arasını ıslah etmekle ilgili hadisi şerifler. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kullu sülâme minen nâsi aleyhi sadaka. Her gün vücudumuzdaki her eklem için bir sadaka borcumuz vardır. Kullu yevmin tatluhu fihi şems. Güneşin doğduğu her gün. Vücudumuzdaki küçüklü büyüklü her eklem sağlığı için, sağlıklı bir vücut sebebiyle şükür için sadaka borcumuz vardır. Dediler ki ya Resulallah, her gün bu kadar sadaka veremeyiz. Hadis-i şeriflerde üç yüz altmış eklemden söz ediliyor. Bir insan vücudunda. Yaşa göre eklemlerin sayısı değişiyor. Farklı bakış tarzlarına göre farklı rakamlar da verilmiş. Tıbbi otoriteler tarafından. E bu kadar sadaka veremeyiz. E ta'dilu beynel ithneyni sadaka. İki kişinin arasını bulursun sadakadır. Ve tu'inur racule fi dabbetihi fetahmiluhu aleyha ev terfa'u lehu aleyha meta'ahu sadaka. Bir kişinin bir bineğe, bir vasıtaya binmesine yardımcı olursun, bu sadakadır. Yani çocuk arabasıyla kadın otobüse binecek. Şoför iniyor, ona yardımcı oluyor. Yolculardan biri yardımcı oluyor. Çocuk arabasını otobüse veya bir kamyona eşya yüklenirken, evini taşıyan insana, valizler var apartmanda, siz valizlerle geliyorsunuz, yolculuk dönüşü. Oradaki gençler hemen elinizden valizleri alıyor. Sadaka. Ev terfu lehu aleyha meta'hu sadaka veya çantasını, valizini alıyorsunuz. Eşyayı yüklüyorsunuz. Taşımaya veya yüklemeye yardımcı olmak sadaka. Vel kelimetu tayyibetu sadaka. Hoş söz sadaka. Selamu aleyküm sadaka. Nasılsın kardeşim? Sadaka. İyi misin? Sadaka. Sağlığın nasıl? Seni bugün iyi gördüm. Benzeri cümleler. Hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar vesaire vesaire. Güzel cümleler. El Vel kelimetu tayyibetu sadaka. Güzel söz sadakadır. Ve bi kulli hatvetin temşiha ile salati sadaka. Buraya kadar insani görevler. Bir de İslami görev, camiye gelirken, namaza gelirken attığın her adım sadaka. Ve tumitul eze anit tariki sadaka. Yolda, yolun trafiğin akışına engel olacak şeyleri kaldırman, insanlara eziyet veren şeyleri kaldırman sadakadır. Evet. Yani insani, ahlaki değerleri yaşamada nice sadaka sevapları kazanıyoruz. An Ümmü Külsüm binti Ukbete ibn Ebi Muayt'in radıyallahu anha kalet. Sahabe-i kiramdan Ümmü Gülsüm isimli bir sahabiyenin rivayeti. Kadını erkeği, genci yaşlısı hepsi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dersinde bulunuyor. Onun sohbetinde bulunuyor. Onun vaaz-ı nasihatlerini dinliyor. Onun hutbelerine kulak veriyor ve dalga dalga, nesil nesil, mahalle mahalle, grup grup bu mübarek sözleri naklediyorlardı. Allah kendilerinden razı olsun. Semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Leysel kezzâbullezî yuslihu beynen nâs. İnsanlar arasını ıslah eden kişi yalancı sayılamaz. İki arkadaşınız var. Birbirine dargın. Gidiyorsunuz Ahmet'e. Diyorsunuz ki Mehmet seni arıyor. Çok pişman olmuş. Ah bir görebilsem, selam verebilsem diyor. Neredesin kardeşim? İşte Mehmet öyle demiyor. Yüzünü görmek istemiyorum diyor. Siz de böyle bir tercüme yapıyorsunuz. Mehmet'e geliyorsunuz. Ya Ahmet'le konuştum geçen gün. Seni arıyor. Ah bir görebilsem diyor. Ya ben hata ettim diyor. Bu söz yalan söz değil. Çünkü gayeniz hak. Çünkü siz barıştırmak istiyorsunuz. İki samimi arkadaşı bir tartışma sebebiyle birbirine ayrılan arkadaşları birbirlerine yaklaştırmak istiyorsunuz. Feyenmi hayran ev yekulu hayran, ya hayırlı sözü geliştirir veya hayır söyler.
Bu Buhari ve Müslim'in rivayeti. Ve fi rivayeti Müslim'in ziyadetün. Müslim'in ilavesi rivayetinde, Müslim'in rivayetinde bir ilave var. Kalet ve lem esma'hu yurahhisu fi şey'in mimma yekuluhu'n nas illa fi selâs. Peygamberimizin insanların arasında konuştuğu bu gibi gerçeğe aykırı ifadelerde sadece üç konuda izin verdiğini gördüm. Ta'nil harp, savaşta. Düşmana yanlış bilgi vermeniz yalan değil. O gün doğrucu olmanız İslam ordusunun kaybına sebep olacaktır. Vel islahi beynen nas, insanlar arasını bulurken güzel söz söylemeniz. Arkadaşını eleştiriyor. Hayır, öyle demedi. Sen yanlış düşünüyorsun diyorsunuz ve arkadaşların arasını buluyorsunuz. Bu yalan olarak yazılmıyor. Ve üçüncüsü ve hadîsel raculi imra'etehu ve hadîsel mer'eti zevceha. Kişinin hanımına, hanımının kendisine hoş sözler söylemesi. Romantik ifadeler söyle. Sen bir tanesin demesi. Sen şöyle güzelsin demesi. Ailenin devamı için gerekli hoş sözler söylemesi yalan değildir. Aile içi söylenen sözler gerçeğe aykırı olmasa bile yalan olarak yazılmıyor, günah olarak yazılmıyor. Savaşta, arkadaşlar arasında ve ailede. Niyet halis ise, samimi bir gaye varsa bu sözü Cenab-ı Hak yalan olarak yazmıyor. Bu söz sebebiyle bizi sorumlu tutmuyor. An Ayşe'te radıyallahu anha kalet, Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savte husumin bil babi aliyetun asvatuhuma. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz e, kapısında e, husumet sahibi insanları gördü. Sesleri yükselmişti. Ve izâ ahaduhuma yestevdi'ul âkhar. Bir, biri diğerinden vazgeçmesini istiyordu. Ve yesterfikuhu, ona hoşgörüyle davranmasını istiyordu. Fi şeyin. Ve huve yekul vallahi la ef'al. Arkadaş yapma. Hoş davran. Güzellikle davran. Borcunun bir kısmını affet. Hayır. Allah'a yemin ediyorum ki yapmayacağım dedi. Feharace aleyhima Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü çıktı ve kale dedi ki eynel muteelli alallahi la yef'alul ma'ruf. İyiliği yapmamak için Allah'ın adını kullanan kişi nerede?
İyilik yapmamak üzere yemin eden adam kim? Fekal ene ya Resulallah, benim dedi. Ve lehu eyyü zâlike ehabbu. Evet, vazgeçtim ya Resulallah. Onun istediği olsun dedi. Aracı peygamberimizse kalpler yumuşuyor. Nice Allah'ın salih kulları, nice mahallelerin, nice sülalelerin, nice kasabaların barışması için, evet, ıslahı için yardımcı olmuştur. Tatlı dil, güler yüz, samimi nasihat elbette etkili olacaktır. Hani an Ebil Abbas Sehl ibn Sa'idin Sa'idiyyi radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme belagahu enne beni Amr ibn Avf'in kâne beynehum şer. Sehl ibn Sa'd anlatıyor. Medineli Müslüman. Peygamberimize Amr ibn Avf oğullarında, Amr ibn Avf oğulları arasında bir huzursuzluğun çıktığı haberi geldi. Feharace Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuslihu beynehum fi unasin ma'hu. Peygamberimiz bir grup sahabiyle beraber onları ıslah etmek için, aralarını bulmak için evinden çıktı. Fehubise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimize bir engel çıktı. Ve hâneti salatu, ezan okundu. Namaz vakti geldi. Daha doğrusu Peygamberimiz onları ıslah etmek için gittiğinde orada epey zaman kaybetti. Orada Amr İbni Avf oğulları arasında iken ezan okundu. Feca Bilalun ila Ebi Bekir'in radıyallahu anhuma. Bilal Hazreti Ebu Bekir'e geldi. Fekal ya Ebu Bekir, inne Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem kad hubis. Peygamberimiz Amr İbni Avf oğullarında kaldı. Onu orada alıkoydular. Ve haneti salatu, namaz vakti geldi. Fehelleke ente ummen nas. İnsanlara namaz kıldırabilir misin? Bilal-i Habeşi peygamberimizin müezzini Hazreti Ebu Bekir'e teklif ediyor. Peygamberimiz Mescid-i Nebevi'ye uzak bir yerde. E, namaz vakti geldi, namazın kılınması gerekir. Bilal-i Habeşi imamlığı teklif ediyor. Kale naam in şi'te, dilersen evet dedi. Fe akame Bilal'un es-salah. Bilal namaz için kâmet getirdi. Ve tekaddeme Ebu Bekir'in fekebbara ve kebbaren nas. Hazreti Ebu Bekir öne geçti. Tekbir getirdi. Arkasından insanlar da cemaatte tekbir getirdiler.
Ve câ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemşi fis-sufuf. Peygamberimiz o sırada onlar namaza durdukları anda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve safların arasında yürüdü. Hatta kâme fis-saffi ve bir safta durdu. Fe'ahaden nâsü fit-tasvik, İnsanlar el çırptılar. Ve kâne Ebu Bekir radıyallahu anh lâ yeltefitu fis-salâh. Hazreti Ebu Bekir namazda hiçbir tarafa bakmıyor. Hiçbir tarafa yönelmiyordu. Felemma ektheren nâsü tasfîka iltefet. İnsanlar biraz daha el çırpınca döndü. Feizâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir de baktı ki Peygamberimizi göz ucuyla sağ tarafta gördü. Fe eşâre ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, e, Peygamberimiz işarette bulundu. Ferafa Ebu Bekir radıyallahu anh yedehu, Hazreti Ebu Bekir elini kaldırdı. Fehamidallah, Allah'a elhamdülillah dedi. Ve raca'l kahkara ve ra'ahu, geri geri döndü. Hatta geri geri geldi. Hatta kâme fis-saf, birinci safta durdu. Fetekaddeme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öne geçti. Fesalla bin nasi, insanlara namaz kıldırdı. Felemmâ feraga akbel alen nâsi fekâl. Namazı bitirince insanlara döndü. Eyyühen nâs, mâ lekum hîne nâbekum şey'un fis-salâti ahaztum fit-tasvik. Size ne oluyor? Namazda bir olay meydana geldiğinde ellerinizi çırpıyorsunuz. İnnemet tasfiku linnisa. Namazda bir hata olduğu zaman sadece kadınlar ellerini çırpabilir. Men nâbehu şey'un fi salati felyekul subhanallah. Namazda imam yanlışlık yaparsa, beşinci rekata kalkarsa veya ikinci rekatta oturmazsa Sübhanallah desin. Fe innehu la yesma'uhu ahadun hine yekulu subhanallah illa iltefete. Çünkü Sübhanallah deyince e, imam elbette e, yanlışını anlayacak, dönecektir. Peki. Bir de döndü. Ya Ebu Bekir, ma mene'aken tusalliye bin nasi hine eşertu ileyk. Sana devam et dediğimde, işaretle söylediğimde insanlara namaz kıldırmana engel olan nedir? Niye devam etmedin imamlığa diye sordu. Fekale Ebu Bekir radıyallahu anh. Öncüler öncüsü, sıddıkların sıddıkı, En samimi, en ihlaslı Müslüman. مَا كَانَ يَنْبَغِي لِابْنِ أَبِي كُحَافَةَ en yusalliye bin nasi beyne yedey Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Kuhafe'nin oğlunun namazda Allah Resulü'nün önüne geçmesi uygun değildir. Saygı, hürmet, sevgi. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Amr İbni Avf kabilesine gittiğini, o kabileyi barıştırdığını, aradaki huzursuzluğu tavsiyeleriyle giderdiğini görüyoruz. Evet. Görevimiz insanların, cemaatlerin, grupların, öğrencilerin, arkadaşların, aynı meslek erbabındaki kişilerin arasını bulmak, yardımcı olmak. Çünkü huzursuzluk şeytandandır. Huzur ve sükunet meleklerdendir. Nefisler galeyana gelince huzursuzluk artar. Gelin vicdanımızın sesini duyalım. Huzuru, mutluluğu ailelerimizde, çevremizde hakim kılalım. Huzur ve saadet Kur'an ve sünnettedir. İlahi ve nebevi emirleri yaşamaktadır. Rabbim yardımcınız, yardımcımız olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.